Efendim Nazan.
Nasılsın sevgilim?
İyiyim, çalışıyorum.
Sabah pek iyi değildin, merak ettim.
Ya bunun için aradıysan iyiyim.
Belli ki gerginsin. Seni fazla tutmayacağım. Yağmur aradı. Akşam provasına gidecekmişsin. Çok heyecanlı. İşe dalıp unutma lütfen.
Unutmam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bittim ben. Bittim.
Suçlu tamamen sensin. Senin yüzünden oldu. Ortada bir enkaz var. Ortada bir enkaz var. Şirket iflas, şirket iflas etti. Yolun sonu Sadri.
Sadri Bey, arkadaşlar emekliliğim için pasta kesti. İyi misiniz efendim?
Buradan bakınca her şey ne kadar da küçük görünüyor değil mi Naciye? Her şey küçük ve değersiz.
Küçük belki ama hiçbir şey değersiz değildir efendim.
Emekli oldun ha? Tebrik ederim.
Sağ olun.
Keşke herkes çalışma hayatını senin gibi böyle pasta keserek, kutlayarak bitirebilse. Şanslısın.
Sayenizde efendim. 25 yıl oldu yanınızda işe başlayalı. Ne kadar çabuk geçiyor değil mi zaman?
Önemli olan nasıl geçirdiğin, niçin çalıştığın.
İnsan en çok çocukları için çalışıyor efendim. İyi yetişsinler, iyi eğitim alsınlar, bizden sonra da daha iyi yaşasınlar diye.
Doğru.
Ben üstüme düşeni yaptım. Sayenizde 2 daire sahibi oldum. Ben ölünce çocuklarım. Anca işte. Bizim elimizden gelen de bu kadar.
Hayat sigortanız Sadri Bey. 5 milyon dolar. Vefatınız halinde varisleriniz olarak kızınız ve eşinize kalacak rakam.
Kazalar dahil mi?
Kazalar, doğal sebepler, hastalık gibi ve
Ve?
intihar dışı ölümler, sabotaj, terör saldırısı vesaire. Vesaire.
Afiyet olsun efendim.
Hayat sigortanız Sadri Bey 5 milyon dolar. Vefatınız halinde varisleriniz olarak kızınız ve eşinize kalacak rakam.
Senin için kızım. Geleceğin için, onurun için yapabileceğim tek şey bu. Benim ölümüm sizin kurtuluşunuz olacak. Evet. Evet, tek çare bu.
Hanımefendi Sadri Bey'le görüşeceğim diye çok ısrar etti. Sizi aradım ama telefonu açmayınca.
Sadri Bey buradaymış. Benim çok acil onu görmem gerek.
Hanımefendi, randevunuz olmadan görüşemezsiniz. Hem mesai de bitti. Yarın arayın bizi, randevu ayarlayalım size.
Yarın olmaz. Yarın çok geç.
Hayır hanımefendi, lütfen.
Hanımefendi,
Hanımefendi lütfen.
Benim Sadri Bey'i görmem
Hanımefendi lütfen.
hanımefendi,
lazım. Lütfen bırakır mısın beni
Hanımefendi lütfen.
hanımefendi yapmayın
lütfen?
Tamam hanımefendi lütfen sakin
lütfen.
Lütfen benim oğlum ölmek üzere,
olun. Tamam.
Hanımefendi.
Hanımefendi tamam sakin olun.
bırak.
Hanımefendi sakin olun lütfen.
Çok acil onu görmem lazım. Oğlum ölecek, bırak.
Hanımefendi lütfen. Hanımefendi lütfen.
Bırak! Sen ne biçim bir insansın? Senin evladın yok mu? Bırak!
Ne oluyor burada?
Sadri Bey. Sadri Bey. Ölüm kalım meselesi. Benim oğlum ölmek üzere. Onun hayatını ancak siz kurtarabilirsiniz. Yalvarırım bir kere beni dinleyin. İstediğiniz her şeyi yaparım. Ne olur. Bir kere dinleyin.
Geç.
Sadri Bey, ben Suna. Ben sizi çok eskiden tanırım. Aynı mahalledeydik. Tabii siz çok büyük işler yaptınız. Biz hepimiz sizinle çok gurur duyduk.
Ölüm kalım meselesi olan ne?
Oğlum. Oğlum çok hasta. Ve hemen ameliyat olması gerek. Yani hemen. Bunun için de çok paraya ihtiyacımız var. Yani bizim için çok para. 200.000 lira.
200.000 istiyorsun.
Yok. Yanlış anlamayın. Ben borç istemiyorum. Ben sizin evlerden birine kaydolmuştum. Daha bitmedi. Eğer şimdiye kadar ödediğim parayı geri alabilirsem... Biliyorum cezası şeysi de var ama yani hiç problem değil. Kesebilirsiniz. Ben paramı alabilsem yeter. Sadri Bey, eğer oğlum ameliyat olmazsa... Bakın durumu çok ciddi. Allah rızası için. Oğlum daha çok genç. Oğlum yaşasın ne olur. Siz koskoca şirket sahibisiniz. Emrinizde yüzlerce çalışanınız var. Hem yokluğun, çaresizliğin ne demek olduğunu bilirsiniz. Anlarsınız Sadri Bey. Oğlumun yaşaması size bağlı. Ne olur.
Burada 200.000 var.
Allah razı olsun sizden. Teşekkür ederim.
Bu para senin. Ama bir şartla.
Ne şartı? Bu ne şimdi?
Benim de kızım için bir şey yapmam gerek.
Sadri Bey, ben hiçbir şey anlamadım.
Beni öldür.
Ne?
Bu paradan başka 5 kuruşum yok. Beni öldür.
Ne diyorsun sen be? Sen delirdin mi?
Beni öldür, parayı al git.
Benimle sakın oyun oynama. Oğlum diyorum, ölecek diyorum. Ama ben buna izin vermeyeceğim. Ben oğlumu yaşatacağım. Ben bu parayı alacağım. Ama senden sadaka istemiyorum. Ben kendi paramı istiyorum, anladın mı?
Beni öldür, oğlunu yaşat. Bu kadar basit.
Basit mi? Sen kafayı yemişsin be.
Bak ikimizin de son şansı bu. Sen oğlunu kurtar, ben de kızımı. Hadi, hadi yap şunu. Hadi yap şunu. Hadi, hadi yap. Hadi lütfen yap şunu. Bak, bu benim hayat sigortası poliçem. Eğer ben ölürsem buradan gelecek olan parayla kızım, ailem kurtulacak. Eğer intihar edersem parayı alamayacaklar. Lütfen, lütfen öldür beni.
Hayır.
Hadi, hadi lütfen. Lütfen yapma.
Hayır.
Lütfen, lütfen.
Hayır. Yapamam. Ben kimseyi öldüremem. Sen delirmişsin. Delirmişsin.